Merhaba Başak Burçları ve yükseleni Başak olanlar, Aralık iki bin yirmi beş kahve falı bakımınıza hoş geldiniz. Bu kez fincanımı sizlerin niyetiyle kapattım. Fincanınızı yorumlamadan hemen önce tarot destemizden öngörü alacağız. Akabinde fincanınızı yorumlayıp melek destemizle kapanışı yapacağız. Başak ve yükselen Başaksan bu fincan ve kartlar senin için açılıyor. Bakalım Aralık iki bin yirmi beşte hayatında neler olacak sevgili Başak? Hazırsan hemen şöyle kartlarımı senin için karıştırıyorum. Sevgili Başak Burcu, bakalım kartlar bize hangi mesajları veriyor? İlk kart ölüm kartıyla açıldı ama bu sizi korkutmasın tabii ki. Bir diğer kart aşıklar ve kupa beşlisi enerjisiyle devam ediyor. Şimdi sevgili Başak Burcu, bu ay hayatınızda evet bir kapı kapatılıyor. Yani bu kapıyı siz de kapatabilirsiniz. Ee, ya, yani birine kapı kapatmak gibi bir durum da olabilir. Ya da size kapanan bir kapı, kapı da olabilir. Belki bu anda şunu, yani bu durumu şu anda yaşamış da olabilirsiniz. Burada biten ya da kapanan bir durumdan bahsediyor ilk kart. Bu bitiş bir ilişki olabilir, bir alışkanlık, bir beklenti, bir iş düzeni ya da zihinsel bir bağ olabilir sevgili Başak. Ama burada zorlayan bir bitiş değil yaşadığın şey. Daha çok istenmeyen bir şeyin, sana hizmet etmeyen bir şeyin bitişiyle alakalı bir enerji olduğunu söyleyebilirim. Bir dönem tamamen kapanıyor, eski ağırlıklar bırakılıyor. Kadersel bir dönüşüm Aralık iki bin yirmi beşte aktif oluyor sevgili Başak. Bitti dediğin şey bu ay gerçekten senin için bitiyor. Yani bu daha önce kafanda kurgulayıp bitirmek istediğin ama bir türlü bitiş için cesareti bulamadığın o malum konuyla alakalı da olabilir. Evet, yani durum böyle olduğunda gücünü toparlıyorsun, netleşiyorsun ve bitirmek istediğin şeyi bitiriyorsun bu ay diyebilirim sevgili Başak Burcu. O yüzden eski benliğini taşımıyorsun ve bu ay hafifliyorsun sevgili Başak. Bir diğer kartın aşıklar enerjisiyle gelmiş. Burada sadece aşktan değil, aslında seçimle alakalı da size gelmiş olabilir. Ve özellikle ölüm kartının hemen önünde açılması daha çok burada muazzam bir hikaye yaratıyor da diyebileceğim bir şeyden bahsediyor. Hayatınızda evet bir konuyla alakalı bir bitiş ya da kapanış var bu ay ve hemen akabinde gelecek olan bir konuda seçim yapma durumundan bahsediyor. İki yol arasında kalmak olabilir, iki kişi arasında kalmak olabilir. Bir ilişkiyi devam ettirip bitirmek Bir kararı nihai sonuca erdirmek e, anlamına gelebilir. Ve aşk hayatında evet hani ikilemden sonra netlik olacağından da bahseder bu kart. Birileriyle aranda uyum sağlanabilir ya da tamamen e, bu kişiyle bir şeyleri bitirebilirsin sevgili Başak. Doğru kişi ve doğru seçim enerjisi burada çok yüksek. Çünkü dediğim gibi ölüm kartının hemen önünde açıldı. Ölüm sana hizmet etmeyen, iyi gelmeyen bir şeyin biteceğini ama bazen daha iyi bir şekilde yeniden başlayacağını da temsil eder sevgili Başak Burcu. Ayrıca Aşıklar kartı hayatında biri olmayan Başak Burçları için ya da işte elmamın ikinci yarısını bulamadım diyen, hani bir elmanın iki yarısı muhabbeti var ya, orada ikinci yarımı bulamadım diyen Başak Burçları varsa evet Aralık iki bin yirmi beşte ruh eşinin karşına çıkma durumu burada söz konusu olabilir. Özellikle tabii burada hayatındaki şu anda kimse olmayan, hep o ruh eşini arayan Başak Burçların varsa evet ruh eşleri karşına çıkıyor diyebileceğim bir süreç, süreçten bahsedebilirim. Bir kapı kapanıyor, yeni bir kapı açılıyor ya da yeni bir kalp açılıyor diyebileceğim bir durum açıkçası. E, bu ay gönlünüzü zorlamayacaksınız. Kalbiniz nereye akıyorsa oraya gideceksiniz sevgili Başak Burçları. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Son kartınız kupa beşlisiyle gelmiş ve ters olarak açılmış. Aslında burada çok önemli bir mesaj var sizlere. Özellikle bu kartın ters gelmesi bu ay bir acının içinden çıkmadan da bahsediyor. Yakın dönemde aranızda evlilik bitiren ya da ilişki bitiren Başak Burçları var mı? Tabii ki bir kayıp da yaşamış olabilirsiniz yakın dönemde. E, tabii ki böyle üzücü bir şeyden bahsetmek istemiyorum ama tabii burada bundan da bahsedebilir. Yani birinin yasını tutmak ama artık bunun acısı geçmez de yavaş yavaş hani böyle alışmaya başlamak, başlamak gibi bir enerjiden de bahsedebilir ya da çevrenizden birinin enerjisi de olabilir. Yani çevrenizdeki bir kişi bir kayıp yaşamıştır ama doğrudan sizi de ilgilendiriyor gibi bir şey de olabilir. Fakat burada acının içinden çıkma ve kaybettiğin şey her neyse güçlenerek hayata dönme gibi bir durumdan bahsediyor. Evet, üzüntü yavaş yavaş arkada kalıyor bu ay. Ölüm kartıyla birleşince artık geçmişe üzülmeyeceksin ve geçmişi bırakacaksın mesajını da getirebilir. Özellikle yeni ayrılık yaşayanlar varsa ya da birkaç aylık süreçte.
Kalp yaralarının kapanacağı, yeni bir bağa cesaret geleceği bir ayın içerisinde olacaksın. Ve bir hayal kırıklığın, bu iş, aşk, bilemiyorum herhangi bir konuyla alakalı olabilir. Ee, bir hayal kırıklığın tamamen bu ay geride kalıyor. Pişman olduğun bir durum varsa bu çözülüyor. Ve kapanan ilişki, bağ yüzünden özellikle süren acı bitiyor da diyebilirim sevgili Başaklar. Bundan sonrası için ileriye bakma ve motivasyon ayı oluyor sizler için. Ve zaten kupa beşlisinin ters olarak açılması çok iyi. İyi ki de ters açıldı diyebileceğim bir kart. Artık ağlama bitti, toparlanma zamanı diyor. İçsel dünyadan çıkış e, ve arkandaki hayata tutunmak için sağlam nedenleri görme sürecinden bahsediyor. Çünkü bir şeye o kadar odaklanmışsın ki kaybettiğin o şey her neyse, e, sana iyi gelecek şeyleri bile gözün görmüyor son dönemlerde, artık bunu görmeye başlayacağım bir süreç oluyor diyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun ama net kalbine şifa giriyor. Üzüntüden öğrenip güçlü bir şekilde hayatına devam ediyorsun bu ay sevgili Başak Burcu. Kısacası şöyle söyleyebilirim, yani net mesaj, bir şeyden kadersel olarak ayrılıyorsun. Bu ayrılık bir kapı açıyor ve hayatına önemli bir seçim getiriyor. Bu seçim senin hayatında duygusal iyileşme ve yeni bağ enerjisini getiriyor. Geçmişin acısı tamamen çözülüyor ve kalbin iyileşiyor sevgili Başak Burcu. Evet, kartlarım bize bunları söyledi. Bakalım fincanımızda da bunlarla bağlantılı detaylar alacak mıyız? Bazen fincan ve kartlar birlikte konuşmayı çok seviyorlar. Bakalım ikisi birbiriyle bağlantılı mesajlar verecek mi sevgili Başak? Ee, hazırsanız Aralık iki bin yirmi beş Başak ve yükselen Başak Burcu niyetiyle, niyetiniz niyetim olsun, neyse haliniz çıksın falınızda diyorum. Başaklar, bakalım fincanınız bize neler gösterecek. Evet, burada gözyaşı hissettim açıkçası. Bakın buraya süzülen yaşlar oldu ama bu akan yaşlar içinizi rahatlat, rahatlatacak, size iyi gelecek gözyaşları gibi görünüyor. Hemen sizlerin de şöyle fincanınızı incelemek istiyorum. Bakın bakalım sizler neler görüyorsunuz. Tabii ki ben de gördüklerimle sizler için yorumlayacağım. Evet, çok net, hemen gözüme çarpan bir şeyler oldu, bahsedeceğim. Buradan başlayacağım yorumlamaya. Evet, sizler de bakın hemen böyle.
Çok net figürleriniz var sevgili Başaklar. Adeta konuşuyor bugün bu fincan. Hemen konuşturalım o zaman. Hadi bakalım. Şimdi buradan bir başlayalım sevgili Başaklar. Bakın bu kısma baktığımda gözüme ilk ne hitap ediyor biliyor musunuz? Burada kocaman bir dağ var. Burası çünkü bakın diğer taraflar böyle normal, hani figürler, semboller ama burada bir birikinti var. Yani dağ gibi bir figür var burada. Telve buraya dağ gibi toparlanmış. Bu figür, burada gördüğüm görüntünün bana hissettirdiği şey, Aralık ayında yaşayacağınız bir dönüşüm var. Aşman gerekeniz, aşmanız gereken son yüksek tepenin sembolü de diyebilirim sevgili Başak Burçları. Ama burada güzel olan şu, dağın tepesinde bakın burada şu noktada sizler de görün. Bir kalabalık var, görebiliyor musunuz? bir, iki, üç, ya üç dört insan şöyle bu dağın tepesinde toparlanmış böyle harıl harıl bir şeyler yapıyor gibi hissettirdi. Ee, ve bu görüntü Aralık ayında aşmanız gereken bu konuyla alakalı yalnız olmayacağınızı bana hissettiriyor sevgili Başaklar. Özellikle iş ve sosyal çevrenizle alakalı çok güzel desteklerin geleceğinden ve odağın hemen şurasında bir hani balık, irice bir balık gibi bir figür de var. Onun olması sosyal çevrenizden destek geleceğinden, sosyal çevre tarafından birisiyle bağlantılı şansınızın açılacağından da bahsedebilirim. Evet, bu dağın alt tarafı böyle dalgalı olabilir. Tabii orada gördüğüm bazı semboller var. Onlardan da bahsedeceğim ama sanki böyle hani deniz dalgası gibi görebiliyor musunuz? Yani burada gördüğüm bu dağınıklıkta aslında geride bıraktığınız ayların iniş ve çıkışlarını temsil ediyor da diyebilirim. Ama burada şunu anlıyorum sevgili Başak. Bu ay bir takım zorlukları arkada bırakıyorsun ve birilerinin desteğiyle oluyor bu ay bu. Bir de bu görüntüyü okurken mesela şunu hissettim size. Evet, çok fazla nazar enerjisine maruz kalmışsınız ve bir şeyle alakalı kendinizi baskı altında tutmuşsunuz. Yani bu sanki sizin kendinizi bastırdığınız, belki içinize attığınız bir öfke de olabilir. Çünkü bu kısmı yorumlarken bir tutukluk, kendi üzerimde ruhsal olarak bir baskı hissediyorum. Hani sanki bir şeyleri çok daha söylemek istiyorum da bir şeyler beni tutuyormuş gibi hissediyorum. Bu doğrudan sizlerin enerjisini bana çağrıştırıyor aslında sevgili Başak Burçları. Ve hemen dağın bu kısmına geldiğimiz zaman burada bakın dağa tırmanan insanlar var. Böyle canla başla, hatta bir tanesi sanki böyle sırık gibi bir şeyle e, tırmanmaya çalışıyor olarak görünüyor. Şurada bir adımını atmış bir kişi var, büyük bir engeli aşarak e, bir görüntü olarak görünüyor sevgili Başaklar.
Ve e, özellikle sol kısımdan yukarıya doğru tırmanan bu insanlar çok güçlü bir şey bana işaret ediyor. Bu ayın sizin yükselme ayınız olduğundan bahsediyor. Muhtemelen buradaki figür de sizleri sembolize ediyor. Özellikle terfi bekleyen Başak Burçları varsa terfi, yeni görev, yeni proje e, enerjisini getiriyor. Bu ay bir terfi olasıdır. İşte atama bekleyen e, ya da işte resmi bir konuyla alakalı geçiş bekleyen Başak Burçları varsa, evet burada hani e, mücadele sonunda gelen başarıdan bahsediyor e, enerji sevgili Başak Burçları. E, ama bütünüyle baktığım zaman bu ay tek başınıza savaşmadığınızı ve yanınızda yol arkadaşlarının olduğundan bahsedebilirim. Tabii bu aileden de birileri olabilir. Tabii sadece sosyal çevreden de demeyelim. Belki işte eşiniz, kardeşiniz, anneniz, babanız, yani haneden de destek olan birileri olabilir. Bunu tabağa yorumladığımda daha net görme olasılığım yüksek. Çünkü tabak doğrudan hane hisset, hissi verir her zaman bana. Şimdi burada tabii ki bitmedi. Dedik ya bugün <laughs> fincanınız böyle resmen konuşmak için e, açılan bir fincan. Hani bize böyle harflerle, rakamlarla bir şeyleri söylüyor. Bakın burada bir E harfiniz var. Bence onu sizler de görebilirsiniz. Tam şu kısımda görebiliyor musunuz? İşaret parmağımın hemen üstünde E var. Burada da hani böyle bakınca evet dokuz gibi ama tersten baktığımda da altı gibi duran e, rakam ve harf olayı var. Hemen o dağın altında da bakın bir tane A harfiniz var sevgili Başaklar. Ee, bu E harfi bana daha çok E ile başlayan bir yer ya da E harfiyle başlayan adı ya da soyadı E ile başlayan bir kişi ya da E ile alakalı E rakam E harfiyle bağlantılı e, proje ya da bir başlangıç anlamını hissettiriyor. Aralık ayında E harfi olarak gördüğüm bu rakam, bu, bu harf, bu sembol hayatına bir iz bırakabilir sevgili Başak. Tam olarak bundan bahsediyorum. Ve yine burada altı ya da dokuz gibi görünen bir figürümüz vardı. Ayın altısı dokuzu ya da altı ve dokuz gün sürecek bir süreç gibi aslında. Aralıkta özellikle bu tarihler sizler için çok önemli olacak. Tabii on altı on dokuz, yirmi altı yirmi dokuz gibi tarihlerde olabilir sevgili Başaklar. Ama altı ve dokuzla doğrudan bağlantılı. Bu tarihler sizin için dediğim gibi çok önemli. Ve dağın dibindeki gördüğüm A harfi ise temel bir başlangıç kökü gibi. Çünkü e, dipten geliyor ve A harfi alfabenin ilk harfi biliyorsunuz ki.
Ee, bir şey A'dan başlıyor. Yeni bir düzen, yeni bir fikir ya da A harfli bir isim olabilir. Evet ve bu kişi ya da bu olay sizin kader çizgi, çizginizi başlatmakta tetikleyici bir olay. A ve E harflerine dikkat. Altılı ve dokuzlu tarihlere ya da saat dilimlerine dikkat sevgili Başaklar Aralık iki bin yirmi beşte. Hemen dağın böyle bu tarafına doğru yaklaştığımda bakın burada bir kapı var. Şurada. Yani şurada iki tane flu yolunuz var ama onun önünde bakın bir kapı gibi bir görüntü var ve kapının üstünde de çok güzel bir kuşunuz var. Ve bu kuş kanatlarını açmaya hazır ama ben açmış gibi de hissediyorum açıkçası. Bu kapı aslında Aralık ayında size fiziksel bir değişimi değil, daha çok bir açılışı da temsil ediyor diyebilirim. Yeni bir anlayış, yeni bir yol, yeni bir fırsat ve kuş da aslında bu kapının kutsallığını burada bizlere bildiriyor. Göksel bir destek aldığından da bahsedebilirim. Evet, dualarının cevap bulacağından da bahsedebilirim. Kuşun kanatları açık olduğu için korkma. Bu kapıdan tüm cesaretinle ve özgüvenine geç diyebilirim. Adeta evrenin sana buraya gel dediği bir sürecin içerisindesin. Sevgili Başak Burcu, hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Hemen e, az önce de bahsettiğim gibi iki tane flu yol var. E, bu yollar iki seçenekle, evet bakın burada aşıklar kartını hemen destekledik. Bir konuda iki seçenek, işte kararsızlık vesaire gibi olaylar burada da var. İki tane flu açık yolunuz var. İkisi de temiz ama biri daha kısa, biri daha uzun olabilir sevgili Başaklar. Bu ay sizler için seçim ayı. Toprak enerjisi size kararları ağırdan ama doğru şekilde verecek gibi görünüyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Hemen şöyle devam ettiğimde burada da e, çok net figürler ve semboller var. Hemen onları görmenizi istiyorum tabii ki. Bakın sevgili Başak Burçları. Burada görebiliyor musunuz? Kafası, Aa, tam görmenizi istiyorum ya buraya bir dakika. Hah, kameram benimle oyun oynuyor. <laughs> Burada bir deve var, görebiliyor musunuz? Kafa kısmı deve gibi. Şurası tam. Bakın şöyle yaptığımda parmağımın hemen önüne baktığınızda deve kafası var. Ama bu devenin vücudu deve kuşunun vücudu gibi. Ama kafası deve ve bir ha- ayağı havada. Hani sanki yok gibi duruyor. Yarım bir bacak var ama aslında bir ayağı havada bu devenin. Ve bir ayağı da yere çok sağlam bir şekilde bas- basıyor sevgili Başaklar.
Burada gördüğüm görüntü bana e, bir konuda ya da bir şeyle alakalı hızlıca gitmek istediğiniz bir durumdan bahsediyor ya da böyle bir şeyin olabileceğinden bahsediyor. Ama zihninizde de bir yük var. Deve aslında sabrı temsil eder. Evet, hani taşınma vesaire olasıdır. Belki bu taşınma size yük olmuştur ya da işte işin içinden nasıl çıkacağınızı bilmediğiniz bir durum vesaire olabilir. Lakin burada hani daha çok devenin sabrı temsil ettiğini, deve kuşunda hızdan bahsettiğini söylemek gerekirse, e, burada gördüğüm bu görüntü Başak Burçlarının Aralık ayında hem hızlanmak hem de bazı eski düşünce kalıplarını taşımaya devam etmek arasında sıkıştığından bahsediyor. Ve devenin bir deve kuşunun ya da devenin bir ayağının da havada olması aslında hazırsın ama tam adımını atamamışsın diyor. Fakat hani az önce gördüğümüz kapı var ya sizlere bahsettiğim, o kapıdan geçince bu yapmak istediğin her neyse adımın tamamlanacak sevgili Başak Burcu. Bakın o devenin hemen alt kısmında da deveye doğru bakan bir kaplumbağa figürü var. Onu da sizlere hemen göstereyim. Şurada, şu noktada. Sanki hani böyle deveye doğru bakıyor. Daha çok deve kuşunun kuyruk tarafına yakın bir yerde çıkmış. Minicik bir kaplumbağanız var sevgili Başaklar. Aslında bu yüzden de e, taşınma vesaire işlerinde net karar verip ya da ani kararlar verip e, bir şeyler olabileceğinden bahsedebilirdim ama e, aslında buradaki kaplumbağa çok güzel bir mesaj. Bu ay en hızlı olmak istiyorsan önce yavaşlığı kabul et. Kaplumbağa bereketi, sağlamlığı, uzun vadeli başarıyı gösterir. Yani Aralık ayında sevgili Başak Burcu attığın adımlar ufak olabilir ama iki bin yirmi altının temel taşlarını döşeyecek olan adımlar olarak burada bizlere gösteriliyor. Aynı zamanda bu ay hani iki ayrı yerden bereket için gelecek e, para gibi durumlara da bahsedebilir. Yani küçük paralardır ama size iyi gelecek paralardır sevgili Başaklar. Bakın burada da bir F harfiniz çıkmış sevgili Başaklar. Tam şu noktada. Yanında da böyle yılan gibi. Beyaz yılan ama bu. Hani zararsız görünen ama sinsi birinin enerjisinden bahsediyor. Adında ya da soyadında F olabilir. Bu kişi bu ay bir takım dedikodular ortaya atabilir. Size işte dolaylı yoldan böyle e, huzursuz etmeye çalışabilir bu sinsi yılan. E, kimse sevgili Başaklar. Özellikle iş, aile, akraba hayatıyla alakalı evet destekleriniz olacak fakat adında ya da soyadında F harfi geçen, hatta yanında da sanki şöyle silik bir S harfi var.
Bakın şurada çok net görünmese de F, S harfleri olabilir. E, bu kişilere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsediyorum. Ve güzel giden işlerinizi lütfen bu ay kimselere anlatmayın demek de kaçınılmaz görünüyor. Fincanınızın dibinde göz gibi bir figür var. Zaten nazarınız var ama e, buradaki göz bana daha farklı bir şey hissettiriyor, göz bebeği. Çünkü bakın etrafı daha açık. Hani o kadar bulantılı bir göz değil bu. Hani evet, nazarı başka bir şeyden dolayı hissettik ama burada gördüğüm göz bebeği daha çok e, korunmayı ve sezgisel uyanışı temsil ediyor. Hani üçüncü gözün açılması gibi, etrafın aydınlanması gibi bir olay. Gizli kalan, gizli kalan bir şey bu ay açığa çıkabilir, ortaya çıkabilir. Birileriyle bir yüzleşme yaşayabilirsin, hem de göz göze gelerek. Ee, bir konuda bir fark ediş enerjisini hissedebilirsin. Ve bu ayrıca bu ay evrenin seni hiç olmadığı kadar yönlendireceğinden de bahseder. Özellikle Aralık iki bin yirmi beşin on dokuzu ve on altısından sonra rüyalarına çok dikkat etmeni istiyorum senden. Hani sezgisel rüyalar görebilirsin, mesaj niteliğinde rüyalar görebilirsin. İşte düşündüğün bir şeyin cevabını rüyanda alabilirsin. Daha çok üçüncü gözünün aktif olduğu bir dönemin içerisinde olacaksın der. Burada gördüğüm bir, bu görüntü sevgili Başak Burcu. Benim fincanınızda gördüklerim bunlardı. Hemen şöyle tabağınıza da bir göz atmak istiyorum. Bakalım tabağınız bize neler gösteriyor. Bakalım. Evet, biraz açılmasını bekliyoruz. Şimdi özellikle çocuğu olan Başak Burçlarının bu ay çocuklarıyla alakalı gündemi çok böyle hızlı olabilir. Haneye gelecek olan güzel bir haberiniz var. Sevgili Başaklar, adında ya da soyadında N harfi olan birinden geliyor diyebileceğim bir haber. K de olabilir fakat hani sanki ucu biraz da K gibi. Resmi bir haberin gelişi söz konusu. Kapıyı kapattığınız birinin haneye sızma çabası da burada kaçınılmaz olarak görünüyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Evet. Dilerseniz hemen melek destemizden de Aralık iki bin yirmi beş için mesajlarımızı alalım. Bakalım melek kartları sizlere hangi mesajları getirecek? Başak ve yükselen Başak Burcu niyetiyle melekler neyi bilmenizi istiyorlar? Ya da size nasıl mesaj gönderecekler diyoruz sevgili Başaklar. Bakalım kartlarım hangi mesajları getiriyor olacak sizlere.
Evet, hemen şöyle kartlarınızı açmak istiyorum. İlk kartınız vejetaryen vegan olarak geldi. Hayırlara vesile olsun. Bağımlılıklarını iyileştir ve kalp çakrası diyorlar. Ee, bu kartlar bir araya geldiği zaman aslında çok güçlü bir şeyler söylüyor bize. Şimdi özellikle Aralık iki bin yirmi beşte ilk kartınızın size gelme sebeplerinden biri bedeninizin sinyallerinize dikkat etmeniz gerektiğinden bahseder. Enerjinizi yükseltmek için beslenme düzeninize küçük ama etkili temizlikler yapabileceğinizden bahseder. Bir diğer kartınız bağımlılıkları iyileştir diyordu. Ee, sizi geri tutan bir alışkanlık, bir kişi ya da bir düşüncenin artık çözülme sürecinde olacağından bahseder. Melekler aslında burada özellikle kararsız kaldığın kişi ve süreçler, süreçlerle alakalı serbest bırak, arkanda duruyoruz e, mesajını getiriyorlar. Son kartınız da kalp çakrası olarak gelmişti sevgili e, Başak Burçları. Ve sevgi alanını açık tut demek aslında bu kartın mesajı. Kalbinde iyileştirme yaptıkça hem ilişkilerin hem de hayat akışın yumuşuyor der bu kart. Bu üç kart birlikte geldiği zaman Aralık iki bin yirmi beşte Başakların hem bedensel hem duygusal bir arınma yaşayacağından bahseder. Ee, ve daha çok böyle temizlenen alanın yerine gerçek sevginin dolacağından da bahseder. Tabii ki burada bu kartın en büyük mesajlarından biri de bir şeyin olası sonucunu merak ediyorsan ya da bir şeyin doğru olup olmadığını anlayamıyorsan bu ay zihninden çok kalbinden gelen sese kulak ver der bu kartın mesajı. Kalp çakran aktif. O yüzden e, bu ay lütfen kalbinin sesini dinle sevgili Başak Burcu. Evet, benim için e, güzel bir açılım oldu. Evet, biraz tutukluk yaşadım. Bazı noktalarda gerçekten hani beni sıkan bir enerji vardı. Sıkan derken aslında okumaktan sıkıldığımdan bahsetmiyorum. Sadece böyle e, böyle bir tutukluk, hani üzerinizdeki nazardan ya da yorgunluktan kaynaklı bir gerilme hissettim ama kalp çakrası kartıyla bir rahatlama geldiğinde sizlere bildirebilirim. E, bugünlük bizden bu kadardı sevgili Başak Burçları. Aralık ayının hepinize şans, bereket ve bolluk getirmesini dilerim. Yeni yılda Ocak ayında güzel bir dönüşümle yeni hayatınıza başlamanızı temenni ederim. Çok güzel bir dönüşüm ve netleşme ayı olacak bu ay sizler için.
Yeni yıl için sağlam temellerin atılacağı bir ay olacak. Evet. Bugünlük bizden bu kadardı. Sürçülisan ettiysek affola. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmadıysa, abone olmadıysanız abone olmayı ve daha çok kişiye görünebilmemiz adına lütfen videomuzu hype'lamayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.